Merhaba arkadaşlar, e, hoş geldiniz. E, artık ders anlatımlarına başlıyorum. E, ders anlatımlarım şöyle olacak. E, A Y T coğrafya ve on birinci sınıflara yönelik e, olacak arkadaşlar. Daha sonra ara ara T Y T, e, K P S S dersleri de anlatacağım arkadaşlar. Zaman buldukça önemli konulardan e, anlatacağım. Ama bu bir seri halinde olacak. on birinci sınıfın doğal sistemler ünitesinin biyoçeşitlilik konusunu ilk olarak anlatıyor, anlatacağım arkadaşlar. Daha sonraki konularda işte ekosistem döngüleri, işte nüfus projeksiyonları vesaire derken on birinci sınıf kazanımlarına yönelik dersleri anlatacağım arkadaşlar. Şimdi hemen dersimize geçiş yapalım. Ha, bu arada derse geçiş yapmadan abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi ilk kartımızı şöyle koyalım. Burada ne diyor arkadaşlar? Bir biyoçeşitlilik nedir yazmışım. Ee, şöyle yakınlaşalım. Biyoçeşitlilik dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Şimdi bir bölgede, şöyle koyayım. Bir bölgede yaşayan çeşitli özelliklere sahip bitki ve hayvan türleri, yani bunlara biyoçeşitlilik diyoruz. Yani ben tanım olarak yazayım. Bir bölgede yaşayan çeşitli özelliklere sahip diyeyim, aynen çeşitli özelliklere sahip bitki ve hayvan e, türleriyle diyelim, bitki hayvan türleri e, ile organizmaların, canlı organizma organizmaların e, sayısını diyelim, aynen e, sayısını ve bu e, canlıların birbiriyle olan ilişkileri inceler. Sayısını ve bu canlıların diyelim, tanım bu şekilde birbiri ile olan ilişkisini arkadaşlar biyoçeşitlilik ismi veriliyor. Tekrar edeyim, bir bölgede yaşayan çeşitli özelliklere sahip bitki ve hayvan türleriyle organizmaların sayısı ve bu canlıların birbiriyle olan ilişkisi biyoçeşitlilik ismi veriyoruz arkadaşlar buna. Şimdi biyoçeşitlilik dediğimiz kavram şöyle arkadaşlar, biyoçeşitlilik ekvatorda, daha sonra delta ovalarının diyeyim, denize kavuştuğu alanlarda kavuştuğu alanlarda ya da akarsuların ağız kısmında diyebilirim. Şöyle akarsuların e, ağız kısmında, tamam, akarsuların ağız kısmında sıcak ve soğuk su akıntılarının akıntılarının karşılaştığı karşılaştığı yerlerde nasıldır arkadaşlar? Fazladır. Tamam. Yani ekvatorda biyoçeşitlilik fazla, delta ovaların denize kavuştuğu alanlar demiş. Akarsunun ağız kısmı, sıcak ve soğuk akıntıların karşılaştığı yerde arkadaşlar biyoçeşitlilik fazladır. Çok sıkça sorulan bir kısa bir şeyi göstereceğim. Soru arkadaşlar. Muhtemelen karşılaşacaksınız bu soruyla. Şöyle bir izohips haritası çizeyim. Bu izohips haritasında şöyle burayı akarsu yapalım. Şöyle olsun. Şu kısma deniz diyelim. Şuradan da biz akarsuyumuz gelsin. Burası delta ovası. Biyoçeşitlilik arkadaşlar. Delta ovası dediğim yer işte burada biyoçeşitlilik fazla olmuş oluyor. Akarsuyun burası ne? Ağız kısmı. Burada biyoçeşitlilik daha fazladır diyeceksiniz. Tamam, gelelim bazı kavramlar var arkadaşlar. Bu kavramları anlatacağım. Mesela nedir? Bilinmesi gereken e, tanımlar varmış. Bunları yazacağız kısaca. Şöyle bilinmesi gereken dedik e, biyosfer. Neymiş? Bir maviyle yazalım. Biraz siyahım. Değil mi acaba? Şöyle. Biyosfer neydi arkadaşlar? Doğal sistemler içerisinde. Yani e, canlı küre dediğimiz küre arkadaşlar. Buna canlı küre diyoruz. Yani şöyle canlıların yaşadığı küre. Canlıların yaşadığı küredir. Yani bu şekilde adlandırılıyor. Peki bu e, nasıl oluşuyor? Doğal sistemler, hani muhteşem dörtlü diye belki bir şey duymuşsunuzdur. Şöyle bir Venn şeması çizeyim ben. Bu Venn şeması içerisinde arkadaşlar şurada ne var? Atmosfer. Burada litosfer. Burada hidrosfer. Yani hidrosfer dediğim su, litosfer dediğim taş, atmosfer dediğimiz ise hava. Bu üçünün ortak noktası içerisinde kalan yere ise arkadaşlar biz ne diyoruz? Biyosfer adını veriyoruz. Yani canlıların yaşadığı yer burası arkadaşlar. Biz de bu canlılara tabiiz. Biz de bu yerde ne yapıyoruz? Yaşıyoruz değil mi? Aynen öyle. Şimdi e, bir diğer tanımlara geçiyorum. Mesela diğer tanımlarımız içerisinde neler var? Yine bilinmesi gereken tanımlarda biyom demişiz arkadaşlar. Biyom dediğimiz nedir? Benzer, hemen yazayım şöyle. Benzer bitki ve hayvan topluluklarının hayvan topluluklarının yaşadığı ortama denir. Yaşadığı e, ortama denir. Ha, mesela örnek verelim biyoma. Mesela atıyorum çöl biyomu. Ha, mesela çöl biyomunda e, sıcağa dayanıklı bitkiler yaşarken, değil mi? Başka ne diyebiliriz? Mesela kutup biyomu.
Kutup biyomunda da soğuğa dayanıklı bitkiler olacak değil mi? Bitki ve hayvanlar. Mesela kutup biyomunda nasıl hayvan olacak? İşte örnek veriyorum, kutup ayısı, e, kutup tilkisi, tilkisi. Sonra ne var işte penguen. E, çöle de birkaç örnek verelim. İşte akrep, işte yılan, e, deve, kertenkele gibi yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani e, bu arada biyomun biyomları da e, bir harita üzerinde göstereceğim arkadaşlar. E, en son hangi biyomlar, özellikle karasal biyomlar içerisinde ve e, su, su işte tatlı su biyomu, tuzlu su biyomu, onu da en sonunda anlatacağım tekrardan harita üzerinde arkadaşlar. Şimdi tür nedir? Arkadaşlar tür organizmaların, yani canlıların diyeyim, canlıların sınıflandırılmasında sınıflandırılmasında biraz yazım güzeldir arkadaşlar, o yüzden şey yapmayın. Sınıflandırılmasında kullanılan e, en küçük birimdir. Tamam mı? En küçük e, birimdir diyebiliriz buna. Şimdi mesela buna yani ne diyebiliriz? Mesela atıyorum ya şöyle ortak atadan gelen işte benzerlik, e, birbirine benzerlik gösteren canlılar. Yani mesela nasıl diyeyim? Yani buna zebra diyebiliriz. Mesela sınıflan zebralar işte e, hafif eşekgillerden geliyor değil mi? Mesela atıyorum tilki diyebiliriz. E, ya da ağaç türlerinden yazabilirim. Mesela ardıç ağacını yazabilirim. Ya da e, karasal iklimde meydana gelen geveni yazabilirim. Ya da bir hayvan daha yazalım mesela karınca da gibi. Hani bunlar e, türlere örnek verebiliriz. Ya da mesela timsah diyebilirim mesela. Bu da bir türdür aslında arkadaşlar. Yani tür en küçük e, birim olarak karşımıza çıkıyor. Tanım olarak bu. Diğer şeylerimize gelelim. Mesela diğer bilinmesi gerekenler içerisinde ne varmış? Ekosistem kavramı. Ekosistem dediğimiz e, nedir arkadaşlar? Belirli bir bölgede diyelim. Belirli bir bölgede yaşayan, belirli bir bölgede e, yaşayan ve sürekli ve sürekli etkileşim halinde, hemen şuraya yazayım. Ve sürekli etkileşim e, halinde bulunan diyelim. Etkileşim halinde bulunan canlı ve cansız ögelerin oluşturduğu, canlı ve cansız ögelerin oluşturduğu bir bütüne ekosistem denir. Canlı ve cansız ögelerin oluşturduğu bütüne ekosistem denir. Ekosistem denir dedik. Yani ekosistemde canlı ve cansız türler e, bir arada yaşıyorlar arkadaşlar hepsi. Yani mesela örnek verebilirsiniz şu ekosistemlere. Atıyorum mesela ne var burada? Göl ekosistemi diyebilirim. Değil mi? Ya da ne bileyim bunun içerisinde orman ekosistemi diyebiliriz. Ya da bataklık gibi örnekleri verebiliriz. Mesela orman, göl, e, bataklık gibi örnekleri e, verdik arkadaşlar. Sırada ne var? Bilinmesi gerekenlerden habitat terimi var. Habitat dediğimiz arkadaşlar şu, e, kısaca söyleyeyim. Canlıların doğadaki doğadaki adresleridir. Tamam mı? Yani mesela zebra doğada nerede arkadaşlar? Atıyorum şöyle zebra. Nerede? Savan ikliminde. Tamam. Hani burada bulabilirsin. Atıyorum kutup ayısı. Kutup ayısı. Nerede arkadaşlar? Kutuplarda. Değil mi? Ee, sonra mesela kartal dediğimiz şey. Kartal nerede? Dağlarda. Yüksek dağlık alanlarda. Değil mi? Ee, görme yani çölde çok fazla kartal göremezsin. Alanlarda. Yani bir canlının doğadaki adresine, yaşadığı alana biz ne diyoruz? Habitat ismi veriyoruz. Hatta mesela e, Türkiye'de de ne var? Belli bir e, inci kefali vardı. Mesela bunun habitatı neresi? Van Gölü. Aynen. Devam edelim arkadaşlar. Habitat kavramını da geçtik. Şimdi sırada e, bir dört tane daha kavram var. Populasyon, ekoloji ve flora, fauna dediğimiz kavramlar var. E, bir bölgede yaşayan, popülasyonu yazıyorum. Bir bölgede yaşayan, bir bölgede yaşayan aynı türden, bakın bunlar aynı türden olacak. Aynı türden oluşan bireylerin oluşturduğu topluluktur. Tamam, oluşturduğu topluluktur. Yani buna e, populasyon ismi veriliyor arkadaşlar. Yani populasyon bir bölgedeki atıyorum neyi ifade eder? E, hayvan nüfusunu ifade edebilir. Mesela atıyorum Afrika'da fil popülasyonu. İşte şöyle örnek verelim. İşte Afrika'da fil dedik ya da zebra ya da zürafa diyelim. Tamam mı? Zürafa popülasyonu. Yani burada mesela sayıyı belirtebilirsiniz. Mesela atıyorum dersiniz ki Afrika'da zürafa popülasyonu iki yüz bin ile beş yüz bin arasında falan diyebilirsin mesela. Bu populasyon aynı türden oluşan bireyin oluşturduğu topluluk. Bu. Ekoloji nedir? Canlıların canlıların birbirleriyle birbirleriyle veya arkadaşlar çevresiyle olan ilişkilerini ilişkilerini inceleyen bilim bilim dalıdır. Tamam, zaten bir şeye loji eki geldiği zaman bilim oluyor. Fakat astroloji bana göre bir bilim değildir arkadaşlar. Neyse onu daha sonra konuşuruz. Flora, fauna. Fauna dediğim arkadaşlar bir bölgede yaşayan bitki türlerini ifade eder. Tamam mı? Bitki türleri. Fauna ise hayvan türleri olacak. Tamam, fauna da hayvan türlerini ifade eder. Flora bitki, fauna hayvan, ekoloji bir bilimdir. Populasyon ise işte bir bölgede yaşayan aynı türden oluşan bireylerin oluşturduğu topluluklardır. Örnek verdik dedik, Afrika'daki zürafa popülasyonu ya da fil popülasyonu, e, Asya'daki Bengal kaplanı popülasyonu gibi ifadeleri de e, söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim biyoçeşitliliğin dağılışını etkileyen faktörlere. Şimdi biyoçeşitliliğin dağılışını etkileyen faktörler neler? Şimdi burada ben üç e, kısma ayırdım e, bunu arkadaşlar. E, bu üç kısımda inceleyeceğiz. Yani üç kısımda dediğim mesela doğal faktör, e, paleocoğrafya ve biyolojik faktör olmak üzere üç kısımda inceliyoruz. Şimdi doğal faktörler içerisinde bir şey doğal faktör var diyorsa hemen oraya arkadaşlar yazman gereken ilk kelime iklim olması lazım. Tamam, iklimde ne var? Parantez içerisinde yazıyor mesela ısı, sıcaklık, ee, sonra mesela ışık, aynen ışık olur. Devam edeyim. Rüzgar, yani iklim elemanlarını buraya yerleştir. Nem, e, yağış gibi ifadeler arkadaşlar doğal, hani biyoçeşitliliğin doğal faktörler içerisinde yer alır. En önemli faktör zaten iklim faktörüdür arkadaşlar. Daha sonraki etkili olan faktör ne? Yeryüzü şekilleri. Yeryüzü şekilleri ya da yüzey şekilleri de diyebiliriz mesela. Burada ne var yeryüzü şekillerinde? Eğim, bakı, yükselti gibi kavramlar var. Yani bunlar da canlıların dağılışını, biyoçeşitliliğin dağılışını etkiliyor arkadaşlar. Daha sonra olmazsa olmaz ne var? Su, değil mi? Daha sonra üzerinde yaşayabildiğimiz toprak olması lazım. Yani bunlar e, biyoçeşitliliğin dağılışını etkileyen doğal faktörler içerisinde değerlendiriliyor arkadaşlar. İkinci sırada ne varmış diğer? Paleocoğrafya dediğimiz kısım. Bunu siyahla yazayım. Paleocoğrafyada ne var? Kıtaların kayması. Kıtaların kayması. Ya şimdi kıtaların kayması Alfred Wegener tarafından e, ortaya atılan bir teori ve kabul görmüş bir e, teoridir arkadaşlar. Yani kıtaların kayması teorisiyle işte Güney Amerika'nın işte e, doğusunda yer alan işte bir bitki ya da hayvan fosilini e, siz Afrika'da da bulabilirsiniz gibisinden. Yani bundan dolayı eski diyelim, şu altına yazacağız birazdan zaten. İkinci seçenek ise iklim değişiklikleri. Değişiklikleri. Yani iklim değişiklikleri yıllarca meydana gelen bir şeydir arkadaşlar. Dünya üzerinde hep sürekli iklim değişikliği meydana gelmiştir. Paleocoğrafya kavramı gördüğün zaman şöyle parantez içerisinde yazayım. Eski zamanlar aklına gelsin. Şimdi eski zamanlarda oluşan bir de bitki türü var arkadaşlar. Biz bu bitki türlerine relikt bitkiler diyoruz. Tamam mı? Relikt bitkiler. Bunlar da parantez içerisinde kalıntı bitkiler olarak karşımıza, karşımıza çıkıyor. Eski jeolojik dönemlerden kalma bitkiler. Mesela örnek relikt bitki e, ıhlamur. Tamam mı? Örnek verebilirim. Atıyorum kestane. Yani gibi örnekleri de e, çoğaltabiliriz işte çam e, şeyler içerisinde vesaire. Tamam, şimdi gelelim biyolojik faktörlere. Biyolojik faktörlerde arkadaşlar tabii ki kim var? En başta İnsan faktörü var. Yani insan faktörünü kısaca e, açayım. E, insan faktörü ne yapar arkadaşlar? Aşırı avlanır. Tamam mı? Orman yakar. Orman yangınları. E, ilaçlama yapar. İşte zirai ilaçlar. E, insan bayağı bir zaten biyoçeşitliliğin yeryüzü dağılışını hatta en fazla hani etkileyen faktör ben bence insandır arkadaşlar. Ee, sanayi yani çok e, şeyi düşünebiliriz işte sanayileşmedir ya da ne bileyim e, hah, ne var şunu da yazalım, hep karşımıza çıkar. Hızlı nüfus e, artışı e, da diyebiliriz arkadaşlar. Ulaşım, ticaret gibi kavramlarda hani bunlar da karşımıza çıkıyor. Yani insan faktöründe sayabileceğimiz çok e, şey var aslında mesela. Atıyorum mesela kaçak avlanma ya da aşırı avlanma. Bunu da yazalım. Tamam. Bir diğer faktör de diğer canlılar olacak arkadaşlar. Yani yeryüzünde bitkilerin de dağılışını etkileyen e, faktörler bizim bunlar. Şimdi size e, dünya üzerinde biyomların dağılışını göstereceğim arkadaşlar. Dünya üzerinde biyomlar nasıl dağılıyor onu göstereceğim.
Evet, dünya üzerinde biyomların dağılışı. Şimdi ilk etapta e, arkadaşlar şuradan şurayı Gine Körfezi'ni merkez alarak ekvator çizgisini muhakkak ki çizin. Tamam mı? Yani e, bu sizin çok işinize yarayacak. Şöyle alayım. Yani mesela ekvator bölgesinde. Şimdi şurada yaşayan bölge siz mesela. Burası ne? Tropikal orman biyomu. Yani tropikal orman biyomunda ne varmış? Bitki örtüsü sürekli yeşil kalan ağaçlar. Hayvanlar ise şempanze, fil, kaplan, leopar e, diyebiliriz. Ha, kaplan buradaysa ormanların kralı kimdir? Kaplandır. Tamam. Gelelim savan biyomuna. E, savan biyomu ekvator altında olan, e, altında olan bir biyomdur arkadaşlar. Yani şu kısımlar, yani savanları ifade eder. Yani şu renkte gördüğünüz şuralar savanlar, hatta buralar prairie diye geçer. Tamam, prairie. Savanda bitki örtüsü yüksek boylu otlar. Buna aynı ayrı zamanda savan ismi verilir. Hayvanlar işte zebra, zürafa, aslan, işte yazabiliriz buraya çita e, diyebilirsin, leopar diyebilirsin, bizon diyebilirsin. Yani çoğaltırabilirsin arkadaşım bu e, şeyleri, örnekleri. Ilıman yaprak döken orman biyomuna geldim. Ilıman okyanusal iklim bölgelerinde görülür arkadaşlar. Bir burası, bir de Avrupa'nın batı kesimlerinde görülüyor. Yani bu bölgelerde e, görülen yaprak döken ağaçlar, kartal, ayı, geyik, sansar. Yani ılıman yaprak döken orman biyomları içerisinde bu var. Üst katmana çıkalım. Üst katmana çıkmadan önce yine yapraklı ormanları göstereyim size. Yine yapraklı ormanlar dediğimiz buralar arkadaşlar tayga ormanı diye geçer. Tayga ya da boreal ormanlar. Zaten bitki örtüsünü söylemiş. Tayga boreal ormanları. Hayvanlar işte samur, kurt, kartal, e, karibu diyebilirim. İşte rengeyi e, olarak da yazabilirim. Hani buraya fazladan da yazabiliyorum. Çöl biyomuna gelelim. Çöl biyomuna burada Orta Asya kısımlarını vermiş. Çöl biyomu içerisinde. Yani tabii çöl biyomu e, pardon çöl biyomu şu kısımlarda. Sahra çölü, e, onun akabinde e, Victoria çölü. Bunları düşünün arkadaşlar. Bitki örtüsü kaktüs ve e, su tutabilen bitkiler. Hayvanlar deve, yılan, akbaba diyoruz buna. Kutup biyomuna geldiğiniz zaman kutup biyomunda bitki örtüsü yok. Hayvan işte fok, kutup ayısı ve kutup tilkisi vesaire. Hani bunlar var. Ee, eğer Güney Kutbu'na inerseniz Güney Kutbu'nda penguen var arkadaşlar. Penguen. Çayır biyomu. Çayır dediğimiz biyom yüksek dağlık alanlarda oluşan biyom arkadaşlar. Çayır biyomu. Step, çayır, pireri. Yani şimdi pireri yüksek şeylere vermiş. Hani pireri şeyleri içerisinde, yani nasıl diyeyim e, sizlere. Ha, buraya koydum zaten pireri ormanları. Çayır step. Yani buradaki steplerin ismi pireri olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Hani özellikle Güney Amerika'daki pireri step. Hayvanlar işte lama, bizon, antilop. Yani bunlar da e, sürekli karşılamaz.